Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin. Kanadı kırılmış kuşlar gibisin, beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin. Kanadı kırılmış kuşlar gibisin, beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Açınca baharı rengarenk gülleri, bir başka eser rüzgarı geceleri. Karanlık çöktürecek üstüne dertleri, o zaman anlarsın kaybettin deri. Açınca baharı rengarenk gülleri, bir başka eser rüzgarı geceleri. Karanlık çöktürecek üstüne dertleri, o zaman anlarsın kaybettin deri.